Bir gün babası böyle pazarda o putları pazarlarken şöyle bir şey başına geliyor. Diyor ki yarım saat sen bak İbrahim buraya diyor. Ben bir yere kadar gidip geleceğim diyor. İbrahim bütün putların hepsini kırıyor abi. Bunu duyan Nemrut, bu çocuk diyor bela. Ve ölümüne karar veriyor. Çünkü o kadar hani etrafı etkileyecek bir şey yapıyor ki İbrahim zaten etkili bir şahsiyet. Bunun üzerine onu öldürtmeye karar veriyor ve işte o mancınık sistemini de o zaman kuruyor. Ve o mancınıkla Hazreti İbrahim'i ateşe atacak ve orada yanacak o. Fakat biliyorsunuz ondan sonrasını. Hazreti İbrahim'in işte yakarıyor aslında Tanrı'ya. Çünkü tek Tanrı inancı Hazreti İbrahim'de var. Milattan önce 2000'ler. Tek Tanrı inancı var. Yakarıyor. İşte diyor hani eğer beni biliyorsan ve sen varsan işte ben böyle böyle beni kurtar. Hani benim bu şeyin mucizemi görsünler ve hani herkes ona göre davransın filan gibi. Bunun üzerine Hazreti İbrahim biliyorsunuz üç semavi dinin de kutsal kabul ettiği kişidir. Hazreti İbrahim'i mancınıktan atarken biliyorsunuz o su balıklı göl haline geliyor. Yanan ateşler içindeki balıklar haline geliyor ve Hazreti İbrahim'e hiçbir şey olmuyor.